Herkese merhaba dostlar. İzmir Yılmazer mağazasındayız. Bosch'tayız şu anda ve sizin için yeni bir ürünümüz daha var. Bu ürünü hemen koduyla tanıyalım. K G N yetmiş altı A W F sıfır N koduyla geçiyor. Hemen burada gördüğünüz gibi A plus plus enerji tasarrufuna sahip bir ürün. üç yüz otuz beş kilowatt gibi bir yıllık harcaması var. yüz on beş litre dondurucu, dört yüz altı litre soğutucu bölümüne sahip ve kırk iki desibel gibi bir ses üretiyor. Ürün ki bayağı başarılı olduğunda söylememizde fayda var. Hemen aşağıya fiyatlardan da biraz bilgi sahibi olun diye söylüyoruz. Elbette ki pazarlık şansı var ama abartmıyoruz sevgili dostlar. Burada bir kontrol panelimiz var. Kontrol panelimizde işte eksi bölümünü de, yani so-, dondurucu bölümünü de, soğutucu bölümünü de ayarlarını buralardan yapabiliyoruz sevgili dostlar. Hemen kapağı açıp kapattığımız zaman bir aydınlatma gene ortaya çıkıyor ve bunu da daha kolay görebilmemizi sağlıyor. Ayarlarımızı yaparken de bu aydınlatma çalışıyor. Dıştan şöyle bir isterseniz bakalım. Bu parlak bir doku. Şöyle bakalım görebilecek miyiz diye size şöyle gösterir. Evet. Şurada ışığın yansımasından bunun düz beyaz bir ürün olmadığını zaten anlamışsınızdır. Tatlı bir beyaz metalikmiş gibi görünen bir hali var. E, bu ürün yeni. Eski, eski X-Large'lara göre farklarını söyleyeceğim. Burada gördüğünüz kol daha kısa. Yani öncekinde daha uzundu. Bu kısaltılmış artık. Ve önemli bir fark, hemen içeriye geçeceğiz. Burada gördüğünüz sıfır bölümü önceki ürünlerde burayı çekseniz bile iki taraf beraber geliyordu. Artık bunlar birbirinden ayrıldı. Burayı ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Burayı da ayrıcana kullanabiliyorsunuz. Başka ne değişti? L E D teknolojisi değişti. L E D teknolojisi ilerliyor zaten. Daha parlak şu anda. İçeriği daha iyi aydınlatan bir L E D teknolojisine sahip bu ürün. Söylememe zaten gerek yok ama ben yine de söyleyeyim. No frost bir üründen bahsediyoruz ve Multi Air Flow, her yere eşit düzeyde soğuk havayı üfleyen ve hiçbir yerde değişiklik yapmayan bir teknolojiye sahip, yine söyleyelim. Zaten hep beraber gördük. Burada gördüğümüz rafların yerini değiştirebilme şansına sahibiz. Burada gördüğünüz de sürgülü rafı da yine sağa sola kaydırıp rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Yine koyacağınız şeye göre bunun yerini kaydırarak değiştirebiliyorsunuz. Şişe koymak için buradaki aparatlarımız söz konusu. Aşağıda yine Vita Fresh teknolojisini içeren bir bölümümüz var. Sebzelerimizi daha uzun süre vitaminleri bozulmadan daha taze saklayabilmenizi sağlayan bir hava üfleme teknolojisi. Buradan da gene Açıp kapatabilme şansına sahipsiniz sevgili dostlar. Yine kapakta burada görüyorsunuz, burada şişe sıkıştırma bölümü. Burada gördüğünüz her parçanın katmanını değiştirebiliyorsunuz. Yine burada kapaklı bölümler var. Direkt soğuk havadan uzak kalmasını isteyeceğiniz şeyleri bunun içinde saklayabilirsiniz. Eğer kapaklı bir şeyin içinde saklamıyorsanız tabii. Yine yumurtayla ilgili buradaki tombişleri görebiliyorsunuz. Bu tombişleri ters çevirip içine de yumurtaları koyabiliyorsunuz. Hemen aşağıya inelim. Aşağıda dondurucu bölümümüz var. Kocaman bir box'ımız var burada. Derin de birçok şeyi dondurucumuzda saklayabilmemiz amaçlı tasarlanmış tabii. Gene altta bir bölüm var. Gene büyüklüğü hiç fena değil sevgili dostlar, gördüğünüz gibi. Hemen şöyle derinlemesine gene ürünümüze bakalım. Alt kısmın kapağında herhangi bir saklama gözü bulunmuyor. Ama üst bölümü zaten hep beraber gördük. Şöyle uzaktan da genel olarak bir görelim isterseniz. Gene içine genel olarak buradan bakalım. Ayar bölümünde burada bakın bazı ayarlar var. Extra cold, cold gibi kademe ayarlarımız var. Bu fish and meat, yani sıfır bölümünde saklayabileceğiniz ürünler için bazı ekstra ayarlar yapabilme şansını tanıyor sizlere bu bölüm. Daha çok soğuk hava girişi temin edebilmek adına. Ürünümüzü genel olarak gördük. Gene uzaktan şöyle bir görelim. Yani hemen çıkıp köşedeki bosch bayine gidemeyen insanlar için bu hizmeti vermeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Hemen ürünümüzün gene önden görünüşünü de şöyle burada VitaFresh'i sizin için anlatmış. VitaFresh Plus iki kata kadar daha uzun süre tazelik sağlayabilen bir teknoloji olduğunu söylüyor bize Bosch. Videomuzu klasik olarak bitirelim sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi bizi beğenmeyi, abone olmayı, abone ol butonunun yanındaki çanı tıklamayı unutmayın ki sizler için bu videolara devam edebilirim sevgili dostlar. Hepinize İzmir'den selamlar, saygılar, sevgiler, görüşmek dileğiyle.